Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Konferans Ligi son on altı turu eşleşmelerinde Başakşehir ile Gent karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Başakşehir, deplasman ekibi Gent'i ağırlıyor. Temsilcimiz Belçika'da iyi bir oyun oynadı ve on birlik beraberlik ile evine döndü. Açıkçası bence kadro ve oyun olarak rakibinin önündeler ve bu maçın da favorisi onlar. Gent tehlikeli bir takım olsa da Başakşehir'in avantajlı olduğunu düşünüyorum. Zor bir doksan dakika olacaktır fakat temsilcimiz son on altı turuna kalmayı başarır. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta seksen dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.